Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosunda daha birlikteyiz. Arkadaşlar, e, yoğun istek üzerine, oğlumun yoğun isteği üzerine tekrar V S videoları yapacağız arkadaşlar Dostluk Savaşı'nda. E, ayrıca bu yaptığımız V S'ler çok beğenildiği için, çok beğeni aldığı için de yapmak e, istiyoruz. E, bu yüzden oğlumla V S savaşlarına, Dostluk Savaşı'nda V S savaşlarına ara ara e, devam edeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Gelme bana bak, üzerime gelme. Oo. Hayır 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 hayır. Oo, geri geldi yumruğum. Aha, nereye geldim ya ben? Hayır. Oğlum bunu nereye koymuşsun sen? Öldüm. Allah Allah Allah. Ululululululu. Allah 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 Allah. Ulululululu. Li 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 li. Hoppa, gel gel. Aha. İşte böyle çarpılırsın, gördün mü? Telli. Yumruğun yanı. Gel gel. Ne oldu? Çarpıldın mı? Elektrik mi çarptı? Aha. Aha. Yumruğum kaldı orada. Dur yumruğumu alayım. Hı hı. Yürü bakalım, hadi bakayım. Evet.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Oy. Ne oldu? Anam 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 anam. Oy, çok daraldı alan. Alan çok daraldı. Aha. Aha. Oy. Anam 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 anam. Anam ölürüm. Hayır.
Oy. Hayır. Gel buraya. Aha. Ne olmadı? Lan seni var ya. Oy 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 oy. Hayır hayır hayır. Aha.
Counter punch.
Ah be, oysun. Bana bak. Çok daraldı. Eyvah, robot da geldi. Ne yapacağız? Aha. Oy. Şimdi bak ne yapacağım ben sana. Aha. Vur lan ona. Vur vur. Vur robot vur. Aha. Hmm. Yine. Oy. İnanılmaz çekişme devam ediyor. Robot geldi. Robota iki tokat. Bir şaklat. Oho. Oy buna. Oy vuramadım. Seni üçkağıtçı seni. Seni yaramaz seni. Aha. Gel gel. Gel. Onu onu oy çok daraldı, çok daraldı. Dur.
Let's reach for the stars, baby!
Hı, ne oldu? Aha. Allah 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 Allah. Bir tane daha vur, bir tane daha lan. Allah. Ay ay. Oho. Oho. Son anda, son anda. Gel buraya. Allah.
Oho. Allah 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 Allah. Lan bir tane bomba denk gelmez.
Don't be a downer.
Allah bir daha bir daha aldım. Oy peş peşe. Oy yalnız yirmi oldun oğlum sen ya.
You clearly aren't a fan.
Oy. Oy. Ne oluyor? Anam. Anam. Mahvoldum.
Don't be a downer.
Hayır.
Total bummer.
Ah be. Puh. Aa, bir tane değdiremedim. Ya. Ulan bir tane.
I'm playing among the stars.
Aha.
Fly me to the
Allah Allah Allah. Oy, oh, oh, oho. Thank you.
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Wow.
Ha. Sen biraz robota takıl. Birazcık robota takıl sen. Hop.
ice in my veins.
Yakala yakala yakala. Hadi hadi hop oy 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 oy. Kaçtı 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 kaçtı. Geri gel geri gel geri gel. Ulan ulan. Oho. Hayır lan. Güzel kaçıyor. Gel gel gel. Ah be. Bak. Sen ne ara gittin oraya? Sen ne ara gittin oraya?
Not groovy.
Allah! Sonunda sonunda. Lan kaç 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 kaç. Aa. Hı? Aha, bir tane daha dokundurdum. Şimdi sen bittin.
I'm on another level.
Aha. Gel. Oo. Hayda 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 hayda. Anam ne indiremedim bir tane be. Yalnız nasıl geliştirmişsin sen böyle, hepsi oynuyorsun ha.
Allah Allah Allah, kaçma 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 kaçma. Hmm. Gel gel.
Let's reach for the stars, baby.
Oo. Allah. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Lan gel buraya. Allah. Oh. Son anda var ya, şimdi var ya sen bittin. Şimdi sen bittin, bittin. Allah Allah Allah. Ulan değil bir tane.
Not groovy.
Anam.
You on the flip side.
Ah. <laughs>